Allah'ın size lütfu ve rahmeti bulunmasaydı ve Allah gerçekten tevbeleri çok kabul eden, tam hikmet sahibi olmasaydı, haliniz nice olurdu? Peygamberin eşine zina iftirasında bulunanlar, kuşkusuz sizin içinizden bir topluluktur. Bunu kendiniz için bir kötülük sanmayın. Aksine bu sizin için bir iyiliktir. Onlardan her birine kazandığı günah vardır. Ancak içlerinden günahın büyüğünü yüklenene gelince, onun için çok büyük bir azap vardır. Bu iftirayı işittiğinizde, inanan erkek ve kadınların içlerinden hüsnü zanda bulunarak bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Yine bu iddiayı ispat için 4 tanık getirmeleri gerekmez miydi? Madem ki tanık getiremediler, öyleyse onlar Allah katında yalancıdırlar.